Kids Play Time.
Soğuk hava geldi, kış başladı. Kar taneleri yavaşça yağdı. Giy montunu, eldivenleri, çık dışarı, oyna şimdi. Kış kış kış, kar her yerde. Kartopu oynayalım hep birlikte. Buz pateni, kızağa binelim. Ne güzel kış, çok eğlenelim. Burun kıpkırmızı, pofuduk atkım. Üşüdüm biraz ama çok mutluyum. Kardan adam yap, şapkasını tak. Düğme gözleri, havuçtan burun. Pencereden bak, lapa lapa kar. Evim sıcacık, çayım da var. Ama dışarısı tam bir masal. Koş hadi, kartopu savaşı var. Kış kış kış, en güzel mevsim. Bembeyaz örtü, harika bir resim. Üşüsek bile güleriz bolca. Kış mevsimi ne güzel doğrusu.